Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün değişik bir video ile karşınızdayım. Yine teknoloji inceleme videosu. Benim aktif olarak kullandığım Bluetooth kulaklıklar var. Onunla alakalı bir değişim yaptım. Daha önce Xiaomi'nin AirDots'unu kullanıyordum. Fakat şu an yeni bir Jabra kulaklık aldım. Bu BİM'de satılan 500 TL'ye satılan kulaklıktan aldım. Ve kullandım. Kullandıktan sonra artısını ve eksisini sizlerle paylaşmak istiyorum ki bu tarz bir şey almak isteyenler bunu kıyaslayabilsin. Yani 500 TL ciddi bir rakam. Fiyatları 1500 TL'lerde 1200-1500 TL civarı şu an için. Fakat Türkiye'de çok güzel bir fiyata 500 TL'ye satılan bir kulaklık. Ben de sosyal medyada olsun, internette olsun gördüğüm, takip ettiğim bir kulaklıktı ve uygun fiyatlı olarak BİM'de takip ettim ve en sonunda aldım. Tabii ki biraz zor buldum. Yani hemen bir BİM'e girdiğin zaman hemen bulamayabiliyorsun veya bir tane iki tane oluyor, o da satılmış oluyor veya bazı BİM'lere gelmemişti. Biraz araştırmam gerekti ve sonunda aldım. Direkt BİM'den aldım, yani başka bir yerden, internetten aldığım bir şey değil. Fakat bunu kullandıktan sonra bazı izlenimlerim oldu. Olumsuz yönde izlenimlerim oldu. Şimdi bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum ama önce artı olarak gördüğüm şeyleri anlatayım. Daha sonra eksi olarak gördüğüm özelliklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci olarak ilk fark ettiğim <clears throat> normal kutusu gerçekten yani kaliteli bir ürün olduğunu, yani kutu dahi insana hissettiriyor. Böyle bir hissi var. Ben bunu hissettim. Yani kutuyu bile açmak için epey bir zaman harcadım diyebilirim. Şimdi böyle bir kutunun içerisinde açtıktan sonra yine bir kutunun içerisinde, yani aynı bir hediye paketi nasıl olur, o tarz diyebilirim. Yani çok ciddi bir kalitede kutu şeyi var. Fakat görüyorsunuz zaten zor açıyoruz. Şöyle çekelim. Heh. Şimdi normal kulaklığı açtıktan sonra bu çıktığı zaman içinden kulaklıkları çıkıyor zaten. Normal kutusunda değil, buradaki kulaklıkları çıkıyor. İsterseniz biraz daha bu tarafa odaklanarak işe devam edelim.
Şu an dediğim gibi çok kaliteli bir kutusu
Yine bu kutunun içerisinden çıkıyor. Daha sonra içerisinde kulaklıklar bu bölümde görünüyor. Şu an ben kutusuna yerleştirdim. Yani kullanmak istedim. Kullanmadan size net fikirlerimi söylemek istemedim. Yani Bakalım burada da bir şey var. Bunun içinde de şeyler var. Ben kontrolünü yapmıştım. İşte kullanım kılavuzu, ondan sonra yine uyarılar ve işte diğer şeyleri. İçerisinde böyle küçük bir şarj kablosu ve değişik kulaklık büyüklüklerine göre de kulak pedleri oluyor. <clears throat> Bunları denedim. Bu en büyüğü, yani ben iri bir insan olduğum halde benim kulaklarıma büyük geldi. Belki daha şeyler. Küçükler de çok daha küçükler için. Üzerindeki hazır olan şeyleri bakalım gösterelim şöyle hatta. Şöyle üzerindeki hazır pedleri gayet uygun. Yani standart diye demek ki onu yerleştirdiler. Kulaklığın ilk olarak bende diğer bir verdiği duygu şeklen çok güzel uyması. Yani şekil olarak insan kulağına taktıktan sonra gerçekten kulağına oturuyor ve yani kulaktan düşmeyecekmiş hissini veriyor. Ve gerçekten dışarıyla da teması tamamen kesiyor. Yani ne ses olsun.
Herhangi bir şey olsun.
Çok hafif bir dışarının sesini geliyor. Hani herhangi bir müzik açmasanız dahi tamamen basıncına basınç yapar şekilde iki tarafı kapatıyorsun. Tamamen kulaklığa kendini motive edebiliyorsun. Ve artı dıştan görünüş olarak da çok hoş bir görüntüsü var diyebiliriz. Ve biraz sonra bir de bunun <clears throat> özür dilerim, Google Play Store'da bir uygulaması var. Oradan da bunun diğer özelliklerini ayarlayabiliyorsun. Ses tonlarını, basını, tizini, her şeyini oradan ayarlayabiliyorsun. Güzel bir uygulama. Ve işte Jabra'mı bul diyerek de direkt diyelim kaybettin. Onu da takip ederek kulaklığı da bulma özellikleri var. Bunlar artısıydı. Ondan sonra ses kalitesi olarak da güzel, kötü değil. Çok yani güzel bir ses kalitesi var. Artı konuşma olarak fena değil. Yani telefonla konuşma esnasında da ses karşı taraf anlaşılır bir şekilde oluyor. Fakat yani %100 bir şey değil. Tabii ki biraz dışarının sesini alıyor. Fakat biraz sonra uygulamayı da sizlerle gösterdiğim zaman dışarının sesini tamamen alma veya kesme gibi biraz özelliklerinden de bahsedeceğim. Bunlar güzel özellikleri.
Uygulamaya gelecek olursak da güzel bir uygulaması var. Burada üst tarafta sağ ve sol tarafın işte şarj durumlarını görebiliyoruz. Burada momentumlar diyerek kullanacağımız nasıl diyeyim, şekli seçebiliyoruz. Hangi ortamda kullanabileceğimiz. Bu Hear Through özelliği de ne diye merak ederseniz, diyelim ki kulağımızı kulaklar takılı fakat dışarıdan sesleri duymak istiyorsak, yani kendi sesimizi kulaklıktan duymak istiyorsak bunu açabiliyoruz. Mesela şu an açtıktan sonra dışarıdan gelen sesi ben alabiliyorum. Kendi sesimi duyabiliyorum ve bu şekilde bunu yapabiliyoruz. Buradan Equalizer'dan ayarlayabiliyoruz. Diğer nötr, bas artır, konuşma gibi. Burada da kalabalık seçeneklerimizi yaptığımız zaman burada hangi ortamda kullanacaksak, mesela kalabalık deyince bayağı bir insan sesi geliyor. Ondan sonra diyelim pembe gürültü dediğimiz zaman bu biraz daha ofis ortamı tarzı bir yerlerin. Bu şekilde diyebiliriz. Ondan sonra widget'i var. Başka ne diyebiliriz? Diyelim keşfete bastıktan sonra burada kılavuzundan istediğimiz gibi şeylerimize bakabiliyoruz. Türkçe kullanım kılavuzu falan da mevcut. Buradan bir geri gelelim. Hakkında diyoruz. Daha doğrusu şuradan yapacaktım. Buraya geldikten sonra kulaklığı nasıl kullanıyoruz derseniz, sol kulaklığın üzerinde ses açma ve ses kapama, artı uzun süre bastığımız zaman da şarkı dinliyorsak şarkıyı geçebiliyoruz veya kapatma düğmesi. Yine aynı şekilde sağ kulaklıkta da Bluetooth buradan takılı zaten, sağ kulaklık olarak görebiliyorsunuz. Yine bunda sadece işte konuşma veya dışarıdan diyelim telefon geldi, bunun kaydını alma veya açma kapama gibi özellikler de sağ kulaklıkla yapılabiliyor. Böyle de bir kullanım kılavuzu var. Kullanım için uygulaması var. Bu da tabii güzel diyebiliriz. Kaydet diyoruz. En azından yaptığımız özellik kendimize göre kişiselleştirebiliyoruz arkadaşlar.
Evet. Şu ana kadar artı olan şeyleri sizlerle paylaştım. Eksi olan bölümlerini de paylaşmak istiyorum. Şimdi bundan önce Xiaomi'nin AirDot kulaklığı vardı bende. Bluetooth kulaklığı. Aldığım zamanki fiyatları 130 lira civarıydı. Şu anki fiyatı da 180-200 lira civarı. Şimdi onunla kıyasladığım zaman ilk olarak bana en büyük eksi olarak vereceğim şey, şimdi diğer bu AirDot'ta sağ kulaklığı diyelim taktık, direkt Bluetooth'tan sağ kulaklığa bağlanabiliyordu veya sol kulaklığı taktığımız zaman sol kulaklığa bağlanabiliyordu. Bunda maalesef sağ kulaklığı taktığın zaman sadece sağ tarafla bağlantı yapabiliyorsun. Sadece solu bağladığın zaman yani Bluetooth bağlanmıyor. Onun için mecburen sadece sol takmak istiyorsan Onu en azından kenara çıkarıp koyacaksın. Sadece sol kulaklığı takacaksın. Bu çok büyük bir eksik. Yani böyle bir kulaklıkta en azından sol kulaklığında aynı özellikte olması, hem sağ hem solu farklı farklı kullanılabilmeliydi. Niye? Şimdi kutusunu abicim açtın. Sağ takarsın. Sağ kulağa rahatsız olabilir. Sürekli hep aynı taraf şeyle. Koyarsın, sola atarsın. Solda devam edersin. Yani böyle devam edebilirsin ve bu şekilde aşağı yukarı 3-4 saat bir taraf, 3-4 saat bir taraf, belki gün boyu rahatlıkla idare edebilirsin. Şu anda da idare olunabilir ama nedir? İkisi aynı anda takman gerekiyor. Taktığın zaman gerçekten yüksek bir performans alınıyor. Yani buna söyleyebilirim. Fakat keşke öbür türlü bir özelliği de olsaydı. Fiyat olarak hani beklentim daha iyi çünkü <clears throat> ses de muazzam. Yani ben onu da tavsiye edebilirim. Hani kulağa oturması biraz sıkıntılı AirDot'ta. Yani oturduğu zaman biraz değişik duruyor. Bazen tam oturmuyor. Dışarıda duruyor. Yani öyle bir dezavantaj var. Onun haricinde ses olarak gerçekten muazzam bir sesi var. Onunla alakalı da bir video çekmiştim. İzlemek isterseniz onu da üst tarafa koyarım. Oradan takip edebilirsiniz. Ama dediğim gibi şimdi yüksek performans beklenilen bir kulaklık için arada neredeyse %150-200 bir fark varken çok daha güzel olması lazımdı. Bir diğer eksisi, çok büyük bir eksisi özellikle. Şimdi kulaklığın bu kutusu şöyle bastırarak açabiliyorsunuz. Şöyle bastırıyorsun, açıyorsun. Bu çok yani ters bir şey. Yani hoş değil. Öyle söyleyeyim. Elinize almak nasip olursa da görürsünüz zaten. Böyle kastırarak açıyorsun. İkincisi, kulaklığı diyelim ki yerine oturtturdun. Şöyle yerine oturtturduktan sonra yani bu oturtturmak bile bir mesele. Burada bir kulaklığın şu uç bölümlerinden burada hafif bir işareti var. Oraya denk getiriyorsun ve ondan sonra gördüğünüz gibi takınca hemen şarj olmaya başlıyor. Ondan sonra kutusunu kapatabiliyorsun. Fakat AirDot'ta olan bir diğer şey bunda yok. Onda mıknatıs vardı. Yani bu kulaklığı buraya koyduğun zaman şak hemen yapışıyordu. Kulaklığı ters dahi çevirsen kulaklık düşmüyordu. Fakat bunda öyle bir özellik yok. Ters çevirdiğin zaman böyle eline düşebiliyor. Yani karanlık bir ortamda kulaklığı çıkarayım veya yerleştireyim dediğin zaman gerçekten sorun yaşarsınız. O yüzden illa bunun şeyini görmeniz lazım. Yani nasıl yerleştirin? Çünkü sağa sola veya solu sağa yerleştirmeye çalışsan olmaz. Veya kulaklığı böyle koydun, şöyle koydun, göremiyorsun karanlıkta diyelim. Olmaz.
kutudan düşme şansı çok fazla. Yani en azından bir mıknatıs olsa o onun kendi yerine oturmasını daha kolaylık sağlar. Yanlışlıkla da olsa düşme olasılığını daha azaltır. Yani bu büyük bir eksik. Dediğim gibi sağ sol kulak olmaması, Bluetooth'la bağlanamaması çok büyük bir eksik. Ama onun haricinde eğer iki kulaklığı aynı anda ben kullanırım, iki kulaklığı aynı anda her zaman takarım, o benim için daha iyi derseniz yani diğer eksi gördüğüm şeyler de sizin için bir sorun değilse yani tavsiye edebileceğim bir şey. Ama ben tam olarak istediğimi ve beklentimi bu kulaklıkta bulamadım. Yani kullanmaya devam edeceğim. Güzel bir kulaklık. Özellikle kulağa takma konusuna gelecek olursak da, şimdi kulaklığı böyle yerine yerleştirdikten sonra görüyorsunuz dışarıdan gayet hoş duruyor. Ondan sonra bakalım, hatta şu an bağlandı diye ses geldi. Belki de videonun sesi biraz değişmiş olabilir. Şu an bu şekilde dışarıdan çok anormal durmuyor. Gördüğünüz gibi kulaklığımı da taktım. Gayet güzel duruyor, öyle söyleyeyim. Ama beklentilerimi karşıladı mı derseniz benim beklentilerimi karşılamadı. Bunu bir kez daha tekrar edeyim. Almak isteyen arkadaşlar bu söylediklerimi iyi düşünsün. Artı ve eksisini yan yana koysunlar. Şimdi farklı kulaklık alternatifler de var tabii ki. Ama iyi bir para. 500 TL az bir para değil. Hatta BİM'den almayıp diğer internetten almak isterseniz de 550-600 TL'lerde, hatta daha yüksek rakamlarda bulabiliyorsunuz. Yani bunları da değerlendireceğiz. Almak isterseniz bunların hepsini üste koyun. Ama ben size daha uygun fiyatlı, daha güzel, kendini kanıtlamış kulaklıkları tavsiye ederim. Yani sadece isme aldanmayalım. Yani söyleyebileceklerim bunlar. Gerisi artık sizin kendi düşünce ve kanaatinize kalmış bir şey. İnşallah böyle kulaklık aldığınızda da memnun kalırsınız. Hani benim için bunlar bazı şeyler sorundu ama sizler için sorun olmayabilir. O zaman kullanmaya devam etmekte bir sorun zaten yok. İnşallah güzel günlerde kullanırsınız. Güzel güzel şarkılar, türküler, artık ilahiler, Kur'an, artık ne dinlemek istiyorsanız bunları da dinlersiniz. Ve güzel, faydalı bir ürün olarak karşımıza çıkar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.